Herkese merhabalar. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Geçen videoda Visual Studio nasıl kurulur bunu görmüştük. Bu videoda da Advanced Sessions pluginini nasıl kurarız bunu göstereceğim. En son çıkan versiyon için, yani 5.6 versiyonu için bu plugin'i indirmemiz gerekiyor. Nerede indiriyoruz? Aşağıda verdiğim linkten buraya giriyorsunuz. Buradan da Repositories'ten Advanced Sessions Binaries'e giriş yapabilirsiniz. Hangi engine versiyonu kullanıyorsanız onu indirmeniz gerekiyor. Şu anlık biz 5.6 üzerinden ders verdiğimiz için 5.6 versiyonunu indiriyoruz. Çok büyük bir boyutu yok. 50-40 MB olması lazım. Bakalım, aynen 54 MB. Şimdi peki Ömer, ne yapmamız gerekiyor? Direkt ben bunu sağ tıklayıp klasöre ekle diyorum. Tekrardan ekleyelim, sizin için sıkıntı olmaz. Bunun içerisine girdiğimde bir plugin dosyam var. Tekrardan bunun içerisine girersem iki farklı dosya daha karşılıyor beni. Birisi Example Blueprints, diğeri ise Advanced Sessions. Şimdi şöyle yapacağız. Bizim için gerekli olanlar bunlar. Bakın, yanlış anlamayın. Şu dosyayı atmıyorum. Bu dosyanın içerisindeki iki farklı plugin'i alıyorum. Bunları bir kopyalıyoruz. Tamam mı? Sonrasında projemin kurulu olduğu yere gidiyorum. Epic Games, Visual Studio ve burada yeni bir klasör oluşturmam gerekiyor. Bu klasör ne klasörü? Plugins klasörü olacaktır. Ve bunun içerisine bu iki klasörü yapıştırmam benim için yeterli olacaktır. Peki Ömer, bu pluginler C++ ile yazılmış. Bizim bunları ne yapmamız gerekiyor? Derlememiz gerekiyor değil mi? Visual Studio üzerinden. Şimdi tekrardan derleyebilirim fakat hata verebilir. Çünkü bu pluginler daha önceden yoktu. Ya muhtemelen hata vermez. Fakat ben temiz bir Visual Studio build almak istiyorum. O yüzden şöyle bir işlem yapacağım. Visual Studio, Binaries, Intermediate, Intermediate, şu arkadaş, Saved klasörü, bu arkadaş, bu arkadaş. Bunları bir yok edeceğim. Tekrardan bir Generate Visual Studio Project Files diyeceğim. Temiz olsun. Herhangi bir sorun olmasın, hata vermesin. Proje dosyalarımız tekrardan oluşturulsun. Oluşturuldu. Herhangi bir problem yok. Tekrardan SLN dosyasını açıyorum. Tekrardan SLN dosyasını açıyoruz. Ve projeyi tekrardan buradan derliyoruz. Niyeyse hiçbir fikrim yok. Bakmadım aslında, bir bakmam lazım. 5.6 versiyonunda Visual Studio çok yavaş abi. Bir sebepten ötürü çok yavaş. Farklılık yapmışlar veyahut bir şey açık bende bilmiyorum ama bende şu an çok yavaş. Yani 5.3'te takır takır çalışıyor, takır takır build alıyorum. Yani şu an build alsam bile, bakın şu an build'i başlattım. Yani 5.3 versiyonunda ortalama 1 dakika sürerdi. Burada nereden baksan 5 dakikayı buluyor. Herhangi bir problem var ama ne bilmiyorum. O yüzden videoyu burada duraklatacağım. Tekrardan gördüğünüz gibi herhangi bir problem yok. Projeyi derlemeye başladı. Videoyu burada bir duraklatayım ben. Kaldığımız yerden devam ederiz. Build bitince. Okey.
Evet, derleme bitti. Direkt ben projeyi başlatıyorum. Bir bakalım herhangi bir problem var mı açılmasında veya pluginlerin gözükmesinde. Bir bakış atalım beraber. 5.6 gerçekten de yavaş açılıyor ya. Bir şey var abi. Benim bilmediğim bir şey var 5.6'da. Her neyse, bakalım pluginlerimiz gelmiş mi? Edit, Plugins. Gördüğünüz gibi Session pluginleri burada mevcut. Şimdi ne yapacağız? Birkaç işlemimiz daha var. Ek olarak onları göstermek istiyorum. Şimdi bu aslında şöyle mi yapsak? Bu video şey olsun ya. Bir plugin nasıl yükleriz ve derleriz. Bu olsun. Bir sonraki videoda direktmen online sub sistemi göstermek istiyorum Unreal Engine için. Ve ek olarak Advanced Sessions için yapmamız gerekenleri gösteririz. Şu an bu videoda ne yaptık? Bir plugin indirdik. Plugin'i nasıl oluştururuz? Klasörünü onu gösterdik. Ve sonrasında bu plugin'i derleyip projemizi başarılı bir şekilde açmayı gösterdik. Bir sonraki videoda dediğim gibi online subsysteme bakarız. Bazı projemizin modül ayarları var. Onlara bakış açacağız. Config dosyalarında ayarlarımız var. Onlara bakacağız. Gibi gibi diyebilirim. Bu video bu kadar olsun. Bu video kısa olsun. Temiz temiz aşama aşama gidelim. Daha rahat olsun bizim için. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.